Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Bugün izlediğimiz video ile sarsıldık. İYİ Parti sözde milletvekili, soyadı da Türkkan olan Lütfü Türkkan, şehit ailesine, şehit abisine bacını bilmem ne yaparım diye küfür ediyor. O şehit ailesi haksız dahi olsa ona tek kelime edemezsin. Bu senin haddine değil. Kesinlikle değil. Sen oturduğun makamı, şu andaki rahatını o dağda şehit olanlara borçlusun. Hangi partili olursa olsun o dağda şehit olanlar her partiden var yani. Onlar bizim çocuklarımız. Sen şehit ailesine böyle konuşamazsın. Konuşturtmazlar. Unutma. Yani şehit aileleri sahipsiz değil. Bunu bil. Lütfü, sen ilk başta git o soyadını bir değiştir. Tamam. Bir de kan testi yaptır kendine. Bakalım Türkkan mı değil mi? Türkkan ya soyadın hani. Bir baktır. Bu yapılır mı ya? Bak başka şehit aileleri de çıktı. AK Parti'ye çok ağır kelimeler etti. M H P'de eden oldu. Oldu yani bunlar farklı düşünceden şehit aileleri. Bir kişi çıkıp da bunlara küfür etti mi? Sen kimsin de küfür ediyorsun ha? Ha, ama hepsinin hesabını soracağız inşallah. Kim şehit ailelerine hakaret ediyorsa, kim şehit ailelerinin canını yakıyorsa Allah bunun hesabını soracak, unutma.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kamuoyunun gerçek yüzü. Kamuoyu T V.